Şuraya gidip bir konuşayım.
Gir.
İyi günler efendim. Ben gazetedeki ilanınız için gelmiştim. Eleman aranıyor diye yazıyordu.
Daha önce bir yerde çalıştın mı?
Hayır, okuyordum.
Nerede okuyordunuz?
İletişim Fakültesinde.
Kardeşim biz gel git işleri için adam arıyoruz.
Olsun, ben her işte çalışırım.
Dalga mı geçiyorsun be? Fakülteyi bitir gel. Ondan sonra ayak işleri yap. Olmaz kardeşim. Bize piyasayı tanıyan adam lazım. Okul çocuğu değil. Hadi güle güle.
Allah kahretsin ben.
Murat! Ne haber ya?
İyidir Tolga. Sen neler yapıyorsun?
Babamın işleriyle uğraşıyorum.
Neden? Kendi iş bulamadın mı?
Neden bakayım ki? Babam sağ olsun.
Ama bunca yıl okudun.
Onların gönülleri rahat olsun. Çalışmaya ihtiyacım yok ki.
Doğru, sen de haklısın. Neyse görüşürüz.
Tamam Murat, bir sıkıntın olursa buyur.
Tamam, sağ ol.